Merhaba, teknoloji, müzik ve disk jokeylikle ilgili tecrübelerimi anlattığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe After Effects ile çok basit bir şekilde sosyal medya ikonlarının nasıl yapıldığını ve bunları nasıl render alacağımızı sizlere göstermeye çalışacağım. Adımlarımı takip edin. İlk olarak Adobe After Effects programımızı açıyoruz. Adobe After Effects programında sol bölümde Open Project'e geliyoruz. Size aşağıda vermiş olduğum linkteki dosyayı indiriyorsunuz. İndirmiş olduğunuz linkin içinde sosyal medya buton klasörüne tıklayıp orada sosyal medya lower thirds AEP dosyasını açıyorsunuz. Adobe After Effects'te OK diyoruz. Şu an dosyamız açılıyor. Burada bize fontları bulamadığını söyledi. Buna OK diyoruz. Elimizdeki mevcut fontlarla düzenleyebiliriz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kompozisyon bölümümüz var. Buradaki Lower Thirds kısmına tıklıyoruz. Facebook, Gmail, Instagram, LinkedIn, Snapchat, Twitter, YouTube için hazır görsellerimiz var. Bunları bir düzenleyelim sizinle birlikte. Buradan bir klik yapıyoruz mesela Facebook'a. Render'e geliyoruz. Burada 5 tane farklı animasyonumuz var. Mesela ben dördüncüyü kullanmak istedim. İlk olarak bir izleyelim. Nasıl bir animasyonmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu düzenleyelim. Lower, hemen durduruyorum. Lower third'ün üzerine bir kere tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi Facebook, hemen geliyorum. DJ Serdar Atalay diyorum. Burada da Facebook ve username var. Yani facebook.com/username. Siz kendinize göre listeleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. DJ Serdar Atalay. Evet, bunu bu şekilde düzenledik. Gelin hep birlikte bakalım nasıl bir değişim oldu şu an. Enter'a basıyoruz. Birazcık yazı fontunu düşürmemiz gerekiyor mesela. Bunu da yandan hemen şuradan yapabiliriz. 30'a aldım mesela şu an. Bakalım nasıl bir etki verdi.
Evet. Burada bu şekilde animasyonumuzu düzenlemiş olduk. Birçok farklı animasyon var size vermiş olduğum klasörün içinde. Bir de sizinle birlikte mesela YouTube'u düzenleyelim. Şuradan ilkine tıklıyorum. Animasyonumuzu bir izleyelim. Şöyle fit yapalım görüntümüze. Evet, bu animasyonu şimdi düzenleyelim sizinle birlikte. Lower third'e giriyorum. Burada username, şu username kısmını şöyle fit yapalım bundan. Username kısmını komple siliyorum. Benim YouTube adresim C channel Serdar Atalay. Evet. Bu şekilde düzenlemiş oldum. Şu an animasyonumu oynatalım bakalım. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Burada ince bazı şeyler var. Onları da göstereceğim size. Burada Edit Colors dediğimiz bir bölüm var. Edit Colors'tan yapmış olduğumuz animasyonların birçok ayarını değiştirebiliyoruz. Şöyle şeyi geri dönelim. Mesela bu Facebook'u düzenlemiştik. Facebook'ta yapmış olduğumuz o arka plandaki mavi kısmı buradan istediğimiz renge değiştirebiliriz. Biraz önce YouTube'u düzenledik mesela. Arka plan kırmızıydı. Bunu da istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi burada yazı kutusunun içeriği, yazının rengini, ondan sonra efeğin rengini değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda arka plandaki bu yazının yazmış olduğu yerin opacity ayarlarını da istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şimdi gelin bunu nasıl render almamız gerektiğine bakalım. Şu an animasyonumuz mesela burada hazır. Project'e gelelim yine. Şuradan, özür dilerim. Şuradan bizim hazırlamış olduğumuz animasyona, YouTube animasyonumuza gidelim mesela. Bunu render almak istiyoruz. Şimdi File diyoruz. Export diyoruz. Add Render Queue diyoruz.
Aşağıda render bölümümüz açıldı. Burada output modülü ben genelde QuickTime kullanıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken Channels kısmını RGB artı alpha yapacağız. Bu bize şunu sağlayacak. Sadece bizim animasyonumuzun olmuş olduğu kısmı render edecek bizim için. Arka planımız transparan olacak. Bu sayede istemiş olduğumuz videoya bunu rahatça herhangi bir şey yapmadan yerleştirebiliriz. Veya yeşil perde uygulamasıyla bunu gerçekleştirebiliriz. Buradan bunu OK diyorum. OK dedikten sonra dosya kısmına istemiş olduğum ismimi yazıp render tuşuma basarak işlemimi tamamlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sosyal medya ikonlarını düzenlemek ve oluşturmak bu kadar basit. Bunları kendi videolarınızda kullanarak daha güzel, daha etkili videolar oluşturabilirsiniz. Kanalımda bunun gibi faydalı içerikler paylaşıyorum. Kanalımı takip ederek siz de faydalanabilir, videoyu paylaşarak daha fazla kişinin bu bilgilerden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenerek bana destek olabilir, aklınıza takılanları yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.